Evet, uzun zaman sonra tam takır kuru bakır bir şekilde Clash of Clans oynamaya devam ediyoruz. Şimdi gecenin kör olduğu için tabii ki çok bağıramıyor reisimiz ama güzel bir şekilde devam edeceğiz, onu söyleyebilirim. Gördüğünüz üzere her şeyimiz fullenmiş durumda. En son hesabı nasıl bıraktıysam hala öyle, ben ekstra bir yükseltme yapmadım. Klanla başlamak istiyorum öncelikle. Klanımızı geliştirmeye devam ettiğim bir yandan serinin devamlı videolarını çekmedim ama arka planda çok oynuyordum oyunu. Sonunda kendimi tutamadım ve gecenin köründe oyun oynamaya <laughs> devam ediyorum. Ahmet'in hesabında ben aldım bu arada, şu an bunun kontrolü bende. Belediye binası on beş yükseltiyorum kendisini. Yeni aldım, yeni aldım. Benim hesabı tekrardan diriltmenin peşindeyim. Şöyle bir göstereceğim ana hesabımı da. Şu anki durumumuz bu. Ee, düzenimiz yok. Önce onu da söylemek isterim. Belediye binası on üçün düzenini alacağız. Sonrasında kral kraliçeyi max'a yaklaştırıp on dörde geçeceğiz. Max diyemeyeceğim çünkü çok düşükler. Zamanında yaptığımız eşeklikler diyorum. Evet, bir yandan görüyorsunuz duvarları duvarları yükseltiyorum ve bakıyorum neyim full neyim full değil. Almam gereken bir şey yok. İnşaatçılarımız üçte üç durumda. Hava savunmamız max durumda. Bakalım. Şu salaklar vardı ya, galiba bunları almıştım en son ama. Şunu hemen hızlı hızlı bitirelim. Şöyle üç, şöyle dört. Lan dört max değil mi? Allah Allah. altı max. Hmm. Bu da altı seviye. Bizim şimdi bayağı kaynaklarımızı harcamamız gerekiyor. Lig puan aldık böylece bir yandan ama. Şunları biriktirirken bir yandan ben bunlardan alayım, bu çekişlerden işimizi görsünler. Zaten çekiç haricinde işimize yarayacak bir şey yok. Klan kalesini basamıyoruz. Güzel güzel, hesabımız max sayılır. Depoyu basabiliyoruz. Bu önemli. Bunu da basabiliyoruz. Bu da önemli. Ee, bunu basmayacağım, dur. Belediye binasını yükseltmek istiyorum çünkü artık. Kaynaklar gitmiyor. Direkt şunu çekişle yükselteceğim. Ordu kamplarım zayıf mı lan benim? Ya biz yine de yükseltelim. Tamam mı? Hı. Zaten bizim kaynak harcamamız gerekiyor ya. He, şaka yapıyorsun. Bu olayı açtık mı artık? Güzel. Başkentteyiz. Bizim başkent altınımız var mı? Ha, buna ver ver. Tamam, buna ver hadi. Evet, sevmiyorum kahverengi ama şu an yapmayacağım. Tamam, buradan orduyu görüyoruz. Şöyle full barbar okçu yapalım.
Evet. Şöyle kaydedelim. Tamam, hadi kahverengiyi sevmiyorum. Evet evet. He he, kırmızı severiz. <laughs> Geçti bak. Ee, tamam da param yok ki. Tamam hadi dön. Evet, baskınlar maskınlar biliyoruz. Tamam. Ver. Güzel. Ha bir de bu vardı değil mi? Bu gereksiz şey. Bunu da geçelim. Güzel. Şöyle basacağım. Bu ganimetlerin içinden geçeceğiz bu videoda. Öncelikle onu da söyleyelim. Güzel. Çok hızlı bir başlangıç yaptım. Seni de basacağım. Sizi de basacağım. Size de basacağım. <laughs> Çok güzel basıyoruz yalnız. Güzel güzel. Keşke bunu yapmak sabah aklıma gelseydi. Böyle sesim biraz kötü çıkıyor ama yapılacak bir şey yok. Sizleri de alalım şöyle, evet. Tamam. Şunu bas. Dur. Araştırma yapamıyoruz. Ee, burada ne yapabiliriz? Bunu, bunlar alabiliyor muyuz? Alıyoruz. Güzel. Şöyle alayı indirelim. Bunlara değişik bir güncelleme gelmiş. İnşaatçı boşta olması gerekmiyor galiba. kırk dört, beş, elli olursun bence. kırk sekiz. Bunları da aynı şekilde elli, güzel. Çok hızlı başladık. Çok güzel ilerledik. Ya baskın yapmamıza gerek yok şu an. Zaten inşaatçımız da eksik. Bunları bitirelim. Her neyse devam edelim. Şu anlık yapacak başka bir şey kalmadı. Çok efsane ilerledik. Lan taş yok taş, fakiriz. Yani şu an bir tık oyunu tıkamış olduk. Alıştırma diyor. Bu arada goblinlere hiç bakmadık aslında. Onlara da bakabiliriz. otuz beşe bir ve daha yerim var. Bu oyunda her zaman okçular kurtarıcıdır bu arada. Barbarlar önden, okçular arkadan. Aslında devleri atsaydım buradan daha iyi olurdu ama. Sağlık olsun, şunu da indirin. Daha yirmi sekiz tane ok.
Bu kupayı ben hayatta alamam. Şu an o ayrı mevzu ama tövbe estağfurullah. Hani denenebilir. Denenebilir. Bu arada ejderhayı açabiliyor muyduk? Burada hatırlamıyorum. Ona bakmamız lazım. Ondan önce iksir harcayacağım biraz da güzelinden. Güzel. Şunları ben çok kullanmıyorum. Mesela güç iksiri iş yapar. Eğitim iksiri sat. Laboratuvar iksiri sat, o şeyi araştırmamdır neyse. Bir işimizi görmeyecekler neticede. Bu arada bağış isteyelim. Şöyle bağış atıp gelelim. Bunu alırız her türlü ya. Baksana zaten darma duman bırakmış hesabı. Ee, hava savunman nerede sen? Bizim balonları zorlayabilir o. Burada mısın? En rahat bakayım, bir şey vurmuyor. Şu kadar okçuyu şuraya bırakalım. Güzel. Güzel güzel. beş yüz seksen bir, otuz üç barbarımız var aslında. Şunlar bir dakika ne işe yarıyor ki? Geliyor. Patlıyor. He he diye vuruyor yılanlar. He. Bunlar iş yapar bu arada. Şu ne işe yarıyormuş? Toplu hasar verme olayı da var bunun. otuz sekiz çok güzel ama baksana bu da çok güzel. Hani bunu alabileceğime inanıyorum açıkçası ama <laughs> alamam. Denerim ama zorlarım. Hadi sınırlarımızı zorlayalım. Hayır. Tank gibiler alırız ha. Vallahi alırız. Dur dur. Vallahi alırız.
Bronz bir yapamadık bu arada. <laughs> Olsun, bir sonraki videoda gümüş ligine çıkmış olacağız, emin olun. Yani beraber çıkacağız yani, emin olun. Güzel, güzelinden hızlısından gelişimimizi gerçekleştirmiş ol-, gerçekleştireceğiz o videoda. İzleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi serinin ilerleyen bölümlerinde daha eğitici, daha böyle bilgi verici işler ortaya çıkacaktır. Ne desem bilemedim. Bu arada şöyle bir serimiz vardı. Ekip Savaşları serimiz vardı. Buna da üç kişiyle devam etmeyi düşünüyorum şu anlık. Ahmet Bey'imiz gelirse güzel olur. Ona da devam ederiz. Onun yerine onun hesabıyla devam edeceğiz diyorum. <laughs> Bir sonraki videoya kadar. Hoşça kalın.